Şimdi baba sizi fazla yormayalım da. Dün ben size söylemiştim bu sarık meselesiyle ilgili istişare yapacağız heyette. İstişare yaptık. Hükümetin adamlarıyla da bazı kişilerle de istişareler yaptık. Bu zamanda şimdi yeni bir fitne ortaya çıktı. Hükümet bunu yakaladı Allah'ın izniyle. Mevla yardım etti.
Şey biliyor.
Bu Ergenekon denilen hainler Müslümanları bitirmek için planlar hazırlamışlardı. Bunları yakaladılar.
Ha.
Şimdi bunlar bir boğuşma içindeler. Hükümet bir boğuşma içinde. Şimdi bu cemaatleri, İslami cemaatleri ayaklandırmak istediler bu şeyde. Gazetelerde, bugün radyo haberlerde hepsinde var. Çıktı bugün yani o şey. Bize de sarık düştü. Yani bizi de sarık giydirerek sokağa hükümete karşı çıkmış gibi. Yani laikliği ortadan kaldırmayı hedefleyen, şeriatı isteyen göğe öyle bir havaya sokacaklardı bizi. İstişare ettik. Hükümetin adamları da biraz bize biraz daha müsaade edin. Biz size Allah'ın izniyle bu şeyin önünü açacağız dediler. Böyle söz verdiler.
Maşallah.
Şimdi biz de karar aldık. Bir müddet daha gene camilerde takalım. Ondan sonra gene inşallah onların şeyiyle yardımıyla gene şey yapalım diye düşündük. Siz ne buyurursunuz? Size bunu.
Güzel.
Tamam.
Ben ihtiyarısın. Yine
Tamam.
Tamam.
Oldu.
Ben ihtiyarladım. Siz ne yaparsanız yapın.
Ya siz gene başımızdasınız. Siz başımızda olmadan hiçbir şey yapamayız.
Evliydin.
Hasan Efendi'nin kızıydı.
Tamam.
Öyle mi?
Tamam hocam.
Evet efendim.
Ben bugün biraz yorgundu hocam. Sizi fark ettim.
Evet.
Evet hocam.
Peki.
Çok yorgundu hocam.
Mesela sizi dinlendiririz daha namaz da kılacaksınız.
Allah sizi
Geçmiş
İyiler, hepsi iyiler.
Allah razı olsun.
Hiçbir sıkıntıları yok. Dua istiyor.
Masum.
Ondan çocuğa.
Allah razı olsun. Buyurun hocam.